Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, ana konu bildiğiniz gibi Kur'an'ı yetersiz görenler ile verdiğimiz mücadele. Biz insanlara Allah'ın dinini yaşamak için hüküm koyucu olarak, yasa koyucu olarak yapmamız gerekenleri söyleyen Allah yeter diyoruz. Onlar da diyorlar ki madem Kuran yeter diyorsun, bu kadar kitap ne arıyor diyorlar. Şimdi tabii bu salaklığın sınırı yok. Ne kadar anlatsak da adam ya hakikaten salak ya da art niyetli. Buradaki kitapların hiçbirisi Kuran harici haram, helal koymaz. Buradaki kitapların hiçbirisi farzı kafasına göre değiştirmez. Bana göre farz, bana göre değil demez. Bizim Kuran yeter dememizin sebebi dini yaşamak için Kuran yeter. Eğer siz dininizi yaşamak için Kuran yetersiz, şuna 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 da ihtiyaç var derseniz işte o zaman problem olur. Okuduğunuz her kitap sizi Allah'a yaklaştırsın. Botanik bilim okuyun, astronomi okuyun, astroloji okuyun, tıp okuyun, ne okursanız okuyun ama Allah'a yaklaşın. Allah'a rakip olmayın. Resul bizi kurtaracak demeyin. Resul sizi Allah'ın elinden mi kurtaracak? Rahman ve Rahim olan Allah'tır. Hüküm koyucu olarak Allah yeter. Allah ile aranıza aracılar koymayın. İşte bu söylediklerim ne kadar normal ise bu söylediklerimi yazan kitaplar da arkamdakiler. Biz kitaplarımızda sizlere Kuran yeteri anlatmaya çalışıyoruz. Peki Kuran yeteri anlatmak için ne söylememiz lazım? Diyeceğiz ki bakın arkadaşlar, adamın şöyle bir kitabı var. İşte bu kitapta diyor ki devenin sidiğini için. Biz de bunu size anlatmak için yazıyoruz. Hatayı göstermek için yazıyoruz. Adamlar şefaate inanıyor. Şefaat Allah'a aittir. Adamlar kabir azabına inanıyor. Kabirde uyuyorsunuz. Adamlar nazara inanıyor. Hiç kimse sizi bakarak iflas ettiremez. Ticaretinizi düzgün yapın diyoruz. Hiç kimse size bakarak sizi verem yapamaz. Buna inanmanızı istiyoruz. Eğer birisi sizi bakarak sizi verem yapıyorsa bir zahmet rica edin de baksın da bronşitiniz iyileşsin. Gribiniz geçsin.
Ondan sonra nazara delil olarak çatlayan camı bize gösteriyorlar. Çatlayan camı gösteriyorsun, adam diyorsun ki nazardan iflas etti diyorsun. Camdan oraya nasıl gidiyorsun? Gününde ödenmeyen çek ile çatlayan camı aynı kefeye nasıl koyuyorsun? Arkadaşlar sayısız hurafe var. Hiç kimse torpille doğmadı. Kendi hayatınızdaki putları bulun ve o putları kırın. Sorgulayın. Hiç kimse torpille doğmadı. Evet, nimetiniz fazla olabilir. Ama elinizdeki nimetler ne kadar fazlaysa risk o kadar fazladır. O nimetin hakkını verin. Size söylenenleri delilleriyle isteyin. Delilini isteyin. Delil. Eğer delil veremiyorlarsa o zaman biraz dikkatli olun. Kabul etmeyin. Bir araştırın, inceleyin. Bakın, Kuran yetmez diyenler size hadis ve sünneti tavsiye edecekler. Siz hadis ve sünnetleri sorduğunuz zaman onlar hadis ilmini, sünnetin ilmini size anlatacaklar. O ilimleri alıp alamadığınızı soracaklar. Siz çelişkiyi göstereceksiniz. Onlar çelişkide rahmet var diyecekler. İhtilafta rahmet var diyecekler. Siz problemleri getirip masaya koyacaksınız. Onlar diyecekler ki bunun bir usulü var. Usulüne göre bakarsan bu normaldir diyecekler. Siz o usul nedir diye sorduğunuz zaman onlar diyecekler ki şu adam ne yazdıysa onu oku, kabul et. O adam usul alimi, fıkıh alimi, mezhep alimi. İşte bu alim etiketiyle adamın branşı neyse siz de mecburen onlara itaat ile zorlanacaksınız. Tehdit edileceksiniz. Size diyecekler ki dinden çıkarsın, kafir olursun, sapıtırsın, iman etmen lazım. İman edeceksin. Önce iman edeceksin. Sonra konuşuruz. Böyle bir bakış açısı. Şimdi örnek videomuzun konusu bir fıkıh usulü. Fıkıh, içtihat nedir? Nasıl alınır? Çok basit bir örnek ile ehli sünnetin hocalarından cübbelinin teki bize haddimizi bildiriyor. Diyor ki siz kimsiniz ki ne anlayacaksınız? Daha yaptığınız bilmem ne lağıma gitmedi tarzında şöyle üst perdeden bir hoca dinleyelim bakalım. Biz de ne kadar cahil olduğumuzu öğrenelim.
Usul derin bir konudur. Usulü okuyacaksın, fıkıh anlayacaksın. Yoksa usulsüz olmaz ki. Ben ilmihal okudum, artık fakih oldum. Olmaz mı? Olmaz. Bir de diyorsun, kardeşim bak böyle bir mesele vardır diyor, biz bunu yapmıyoruz. Olmazdır. Bizim mezhebimiz böyle diyor. Ya mezhepler arasında ihtilaf olabilir. Bir mezhebin içerisinde alimler muhtelif de olabilir.
Bakın arkadaşlar, şimdi bu sadece 50 saniyeyi konuşalım. Ne diyor biliyor musunuz? Önce diyor sizin diyor usul bilmeniz lazım. Eğer diyor siz diyor usul bilmiyorsanız diyor ihtilafı diyor anlayamazsınız diyor. Aynı mezhebin içindeki aynı alimler diyor farklı düşünebilir. Bakın aynı mezhebin alimleri farklı düşünebilir diyor. Peki neymiş bu usul dersi? Eğer usul dersi yani usulü bilmiyorsanız ilmihal okumanız boşuna. Aynen öyle diyor. Sarın tekrar dinleyin. Diyor ki ilmihal okuyup yaşamakla diyor bu iş olmaz diyor. Usulünü bileceksin diyor. Usul biliyor musun diyor. Yok. O zaman diyor dinle. Hazır olun.
Görüşlerine muhtelif olur. Sen usulü okudun mu? İhtilaf vardır. Fıkıh hükümleri, ihtilaf apaçık mevcuttur. Gel ben sana şu anda ilk ihtilaf nerede biliyor musunuz?
İlk ihtilaf nerede? Şimdi bu gördüğünüz şahıs İslam alimlerinin Resulü görenlerden itibaren Kur'an'ı okudukları halde aynı fikirde olmadıklarını söylüyor. Daha doğrusu itiraf ediyor. Kur'an'ın Arapça olması sizin de çok güzel Arapça bilmeniz çare değil. Neymiş? Fıkıh usulü. Eğer fıkıh usulünü bilmiyorsanız ilmihal okumakla dininizi yaşayamazsınız. Peki ilk ihtilaf, ilk farklı görüş kimden çıkmış? Buyurun dinleyelim.
İlk ihtilaf olan Hazreti Ebubekir ile Hazreti Ömer arasında olmuş.
Gördünüz mü? İlk ihtilaf ilk iki halife arasında yaşanmış. Ebu Bekir ile Ömer farklı düşünüyorlar. Ve bu insanların ömrü Resul'ün yanında geçmiş. Aslında şöyle bir şey olması lazım. Resul'ün sağlığında yaşamadıkları bir şey başına gelmesi lazım ki iki farklı fikir çıksın. Neden iki farklı fikir çıkacak? Çünkü Resul vefat etmiş, onun için soramıyoruz. Olay da başımıza ilk defa geliyor. İlk defa başımıza geliyorsa soracak Resul de yok, ihtilaf olması normal. Bakalım konu ne?
Bir kişi şimdi diyor, hay ho, bu sefer böyle mi yaptınız? Evet, evet. Şimdi İmam Kadı Ebu Yusuf, İmam Ebu Hanife'nin talebesidir. El-Harac kitabında çok güzel bir şekil bu konuya dayanmış. Fıkıh hükümler, içtihatlar değişir. İhtilaf olabilir. Kur'an-ı Kerim'in indiği zaman herkes aynı manadan anlamadı. Aynı mana, aynı tefsir, aynı şekil olursa içtihat kapısına kapanacak, hükümler bir olacak ama Allah Celle Celaluhu bu ümmetin hayre bıraktı. Her zaman kapı açıktır.
Arkadaşlar söylediği cümleye dikkat edin. Ayetler indiği anda farklı anlaşılmış diyor. İndiği anda. Mezheplerle, tarikatlarla, cemaatlerle ilgili değil. Diyor ki ayetler indiği zaman ilk muhatap farklı anladı diyor.
O zaman ihtilaf rahmettir. Ebu Yusuf Harac kitabında ne diyor? Diyor Ebu Bekir radıyallahu teala anhu arda, kâne yukassimul ata beynen nasi bil seva. Bu ganimetle para, gelen paralar veya mallar ne yapıyor? İnsanlar eşit bir şekilde dağıtıyor. Eşit bir şekilde. فَاعْتَرَضَ عَلَيْهِ بَعْضُ الصَّحَابَ. Bazı sahabeler itiraz ettiler. Geldiler dediler. Yani şimdi makamlar anlattılar, faziletleri anlattılar. Dediler bazı insanlar fazileti var, bazı insanlar 4 sene önce Müslüman oldu. Bazı insanlar dün gün Müslüman oldu. Sen bunlara eşit veriyorsun.
Şimdi birinci problem şu. İmam Yusuf'tan okuyor. İmam Yusuf kim? İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebesi. Şimdi araya 150 sene girdi. Fakat hiç kimse farkında değil. Konu Ebu Bekir ile Ömer'in aynı fikirde olmadığı, farklı hüküm verdiği konu. Hazreti Ebu Bekir ile Hazreti Ömer farklı bir hüküm veriyorlar. Fakat bunu bize İmam Yusuf anlatıyor. İmam Yusuf da İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin talebesi. Arada 150 yıl var. Ya da 180 yıl. Öyle bir anlatıyor ki sanki İmam Yusuf bu içtihadını bunu anlatırken ya da bunu yazarken onları görmüş gibi anlatıyor. Bunu sürekli yapıyorlar arkadaşlar. O kadar önemli değil. Biz şimdi ne yapmak istediğine bakıyoruz.
Yani fazilet, makam falan anlatmaya başladılar. Ebu Bekir Sıddık ne dedi biliyor musun? Dedi, ben zikrettiğiniz şey, ben bunu biliyorum. A'rifuhu. Ben bunu iyi biliyorum. Fakat ne dedi? Dedi, zâlike şey'un sevâbuhu indallah.
O fazilet makamları, o iyilik, o şey, bunu Allah ait bir sevaptır. وَهُوَ زَادُ الدُّنْيَا وَلَيْسَ الْآخِرَةِ. Burada ben dağıtıyorum şey nedir bu? Dedi bu dünyevi bir erzaktır. Sevabı ahirete ait bir şey değil ki. Dünyevi olduğu için ben eşit dağıtıyorum. Aynı Ebu Yusuf kitabında ne diyor? Diyor ama Ömer, Hazreti Ömer gelince fazzala bazı nas ala ba'd. Bazı insanlar üzerine tafzil yaptı. Daha bol verdi. O şöyle dedi. Dedi la ec'alu men katala Resulullahi kemen katele ma'ahu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e savaş eden kişi ile Resulullah'ı birlikte savaş yapan kişiler bunları bir yapamam dedi ben. Belki bu adam Resulullah ile <laughs> savaş yapmış ama sonra Müslüman olmuş. Ama Ömer'in içtihadı budur.
Şimdi arkadaşlar anladınız mı? Ben özetleyeyim mi? Yani kısaca şöyle söyleyeyim. Ebu Bekir diyor ki ben diyor herkese eşit dağıtırım diyor. Alırım diyor, herkese eşit dağıtırım. Savaşa katılan herkese eşit dağıtırım. Ömer de diyor ki hayır diyor. Ben diyor Resul'le beraber savaşanları daha sonra savaşanlarla diyor bir tutamam diyor. Bazısına fazla bazısına eksik veririm diyor. Şimdi benim gibi birisi de soruyor. Benim gibi böyle durup durup da tuhaf tuhaf sorular soranlar var ya, onlardan birisi de ben olayım, sorayım. Resul kendi sağlığında ganimetin nasıl dağıtıldığını göstermedi mi? Dağıtmadı mı? Niçin kendi kafalarına göre yeni yeni dağıtma metodu arıyorlar ya da buluyorlar? Niçin? Resul'ün kazandığı, katıldığı savaşlar var. Şimdi Resul'ün savaşının neticesinde nasıl dağıtıldıysa neden aynı şekilde dağıtılmıyor? Demin diyor ki işte dedi ki diyor birisi 4 yıllık Müslüman, birisi dün Müslüman olmuş. Ölçüye bakın. Şimdi bu ölçüyü verebilmek için, bu cümleyi kurabilmek için usul bilmeniz lazım. İyi de Halid bin Velid Uhud'da Müslümanlara karşı savaşan komutan. Kendi kaynaklarından, kendi siyerlerinden söylüyorum. Çelişkilerini göstermek için anlatıyorum. Halid bin Velid kimdir? Nerede savaşmış? Ne yapmış? Ben Kur'an'dan sorumluyum. Ben şimdi tarihsel bir anekdotu kendi kitaplarından bunlara soruyorum. Bu usulü icat edenlere soruyorum. Halid bin Velid bizzat Müslümanlara karşı savaşmış ve verdiği savaşta da Müslümanlar yenilmiş. Halid bin Velid kazanmış. Uhud.
Sonra Müslüman olmuş. Şimdi ganimet dağıtılıyor. Halid bin Velid ve onunla beraber Müslüman olan askerlere diyorsun ki siz daha dünkü Müslümansınız, size vermiyorum. Bunlar kıdemli Müslüman, bunlar Müslüman olalı çok oldu, onlara veriyorum. Bu kararı alan büyük alim oluyor. Öteki kararı alan başka bir alim. Ve netice ne? Netice burada rahmet var. İkisi de doğru. Bakın ne diyecek.
Burada ve huve evvelu ihtilafin fil ahkamil fıkhiye. Bu fıkhi hükümler ilk ihtilaf olmuş.
İlk ihtilafın olma sebebi de Allah-u Alem Resulü örnek almıyorlar. Resulü örnek alsalar derler ki Resul savaştan sonra şöyle dağıtmıştı. Yeni Müslüman olanla eski Müslümana şöyle dağıtmıştı. Çok basit. Fakat kendileri bu uydurma menkıbelerden kendilerine pay çıkartabilmek için hepsini saklıyorlar. Sadece bunu değil. Ana fikir başka bir şey.
Ebu Bekir ile Ömer arasında. Fe'arta, Ömer ne yaptı? A'ta men şehide Bedir 5000. Ve men lem yeşhed Bedir 4000. Sonra Bedir ehli, yani Bedir ehline katılan kişiler 5000 verdi. Bedir katılmayan kişiler, yani Uhud'dan sonra Müslüman oldu, 4000 kişi verdi. 4000 verdi. Sonra Bedir ehliyle İslam'a girdiler fakat Bedir'e ile katılmamışlar, 3000 verdi ve bu şekilde herkes kendi makamına göre vermiş Hazreti Ömer. Ebu Yusuf,
Yani Bedir ve Uhud'da Resul var, yaşıyor. Ama ilginçtir, ganimeti Ömer'le Ebu Bekir dağıtıyor. Herhalde Resul'ün vefat tarihini bilmiyor.
Kadı Ebu Yusuf Rahimullah orada bayağı rivayetler getiriyor. Diyor sonra Ömer geri döndü bu sözden.
Cayıyor Ömer.
Ve Ebu Bekir Sıddık yaptığı şeyler kanaatinde geldi ve onu yapmakta çalıştı. Ve şöyle dedi. Dedi in uştu ila hâzihi leyle min kabil, yani bu geceye şayet gelecek durum, yani böyle bir ganimet paraya gelecek durum, Allah Celle Celaluhu beni yaşattırsın. La ulhikanna el-ebnâ'e bil âbâ. Evlatlar babalar gibi vereceğim. Ve Yemen'deki çoban yüzü kırmızı olmadan önce onu da aynı şekilde vereceğim. Yemen'deki yani uzak yere bahsediyor Ömer radıyallahu teala anhu. Ve yüzü kırmızı olmadan önce ne demek yani? Benden isteyecek, bırakmayacak. Benden istemeden önce, çünkü bazı kişiler istediği zaman yüzü kırmızı oluyor ya hayata. Diyor yüzü kırmızı olmadan önce diyor ben onu veriyorum. Ve eşit vereceğim. Sonra ne diyor? Hatta yekunu bil atai seva. Ta ki verilecek şeyler hepsi ne oldu? Eşit olacak. Sonra Ebu Yusuf burada ne diyor? Fetuvuffiye rahimahullah kable zalik. Ama bu olaydan önce Allah rahmet eylesin vefat etti. Gerçi Ebu Yusuf burada vefat etti dememedi. Ebu Yusuf burada şehit edildi demesi gerekir. Çünkü Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu normal vefatı değildir. Şehit edildi. İşte Ebu Yusuf artık niye bunu yazmamış bilmiyorum ama
Ebu Yusuf niye bunu yazmamış bilmiyorum diyor. Ebu Yusuf'a eleştiri getiriyor. Hazreti Ömer'e şehit demedi diye.
şehit edildi yazması gerekir. Bu ilk ihtilaf. Ebu Bekir'in içtihadı bu dünyevi bir mesele. Aralarındaki faziletler bu sevap, bu ahiret Allah Celle Celaluhu mükafatını veriyor. Ömer hayır. Resulullah'a savaş eden ile Resulullah birlikte savaş yapan kişiler bir yapmam. İçtihat. Evet sonra döndü ama yapmadı. Yetişemedi. Demek ihtilaf vardır. Mevcuttur ama kaide zaten apaçık. Niye biz diyoruz usul fıkıh okuyun, usul fıkıh okuyun, usul fıkıh okuyun. Neden? Usul fıkıh kaideleri var ya. Her şey zapt eder. Kaide ne diyor? Men kethura ilmuhu kalle i'tiraduhu ve men kalle ilmuhu kethura i'tiraduhu. İlmi çok olan itirazı az olur. Ama ilmi az olan itirazı çok olur.
Evet. Diyor ki ilmi çok olan itiraz etmez diyor. Ne kadar güzel kafiyeli uydurmuş. İlmi çok olanın itirazı az olur. İlmi az olanın da itirazı çok olurmuş. Bu aba altından sopa göstermek. Yani diyor ki eğer ilminiz çoksa o zaman susun. İtiraz etmeyin. Ve fıkıh okuyun, usul okuyun diyorlar ama yeni bir hüküm vermeniz yasak. Ana fikir şudur. İçtihat kapısı kapanmıştır, söylenen söylenmiştir. Yeni bir hüküm veremezsiniz. Kendilerine de sorabilirsiniz. Arkadaşlar bu tür videoların altına benim videoların linklerini atabilirsiniz. Videolarımda reklam çıkmadığı için göğsümü gere gere rahatlıkla söyleyebiliyorum. Lütfen abone olun. Dostlarınıza tavsiye edin. Amacımız gençliğimizi kurtarmak. Bu hokkabazları seyreden gençler deist oluyor, ateist oluyor.
Bu insanların size tavsiye ettikleri ilmihalleri okusanız bile bunlara göre yetersiz. Okumanız da yetmez. Bunlara göre neyi okursanız okuyun, hadis okuyun, sünnet okuyun, ilmihal okuyun, ne okursanız okuyun, yine kurtarmaz, yine size söz hakkı yok. Yine konuşmanız mümkün değil. Onun için lütfen bana gelmeyin, kendinize gelin. Anladığınız dilde, ana dilinizde Kur'an okuyun. Ve bu insanların nasıl bir hile yaptığını görün. Çok basit. İhtilaf problemdir. Allah'ın dininde ihtilaf olmaz. Allah'ın dininde çelişki olmaz. Tezat olmaz. Bunlar çelişkiyi rahmet olarak veren insanlar. Birinin evet dediğini öteki hayır diyor, bunda da bereket vardır diyorlar. Birinin haram dediğini öteki helal diyor, bunda da bereket vardır diyorlar. Anlamanız ve akletmeniz dileğiyle.